Evet, bugün tatlı bir misafirimiz var. Ay, biraz da o mu benden korkuyor, ben mi ondan korkuyorum, hiçbir şey anlamadım. <laughs> Evet, sevdiğim bir parmak oyunuyla başlayacağım yine. Yine ay çok dikkatimi dağıtıyor. Parmaklarım parmak oyunu. Başlıyorum o zaman. Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. Hepsi eder on parmak, hepsi eder on parmak. Say bak, say bak. Hadi hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. Hepsi eder on parmak. İnanmazsan say da bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Hepsi eder on parmak, hepsi eder on parmak. İnanmazsan say da bak, say bak, say bak. Hep birlikte sayalım ama şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. İnanmazsan say da bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi eder on parmak, hepsi eder on parmak. Teşekkürler, görüşmek üzere. Parmak oyunum bitti.